Hakkınızı helal edin.
Helal olsun başkanım, ne demek.
Dar günde yapılan iyiliği unutulmaz.
Elimizden gelen her şeyi yaparız.
Bütün esnafımıza, Çubuk hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Evet.
Herkes geldi, ücretsiz alışverişini yaptı başkanım.
Aşevimiz oldu, çarşımız oldu. Yani inanılmaz bir güzellikti.
Birlik beraberlik o günleri açtık, inşallah bir daha Allah'ım yaşatmasın.
Bir daha yaşatmaz.
Rabbim tekrar yaşatmasın.
Evet. Başta Çubuk Belediye Başkanım olmak üzere sizlerin göndermiş olduğunuz yardımlarla ilçe halkımıza, hemşehrilerimize katkı sağladınız, destek verdiniz. Biz Çubuk Belediyesi ile kardeş ilçe belediye olduk. O dar günde yanımızda oldunuz. Bize destek verdiniz, güç verdiniz. Hem dua ettiniz, sevginizi kattınız ama o yardımlarınızla Pazarcık'ın yüzde yetmişi yıkıldı. on iki bin bina yıkıldı. Ama Sayın Başkanım Hızır gibi yetişti. Allah o günleri bir daha bu aziz milletimize yaşatmasın. Bizim Pazarcık ilçesi olarak yetmiş bin hemşerim adına Çubuk ilçemize vefa borcum var. Hepinize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Elinize yüreğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Başkanım, bizim yüz bin nüfuslu ilçemiz, inanın olayı duyduğu andan itibaren hemen herkes bir böyle kenetlendi.
Evet.
Siz orada yaşadığınız bütün hissiyatı biz burada yaşadık. Ve tüm halkımız ne varsa maddi manevi birliktelik sağlandı ve seferber oldular. Ben de tüm Çubuk halkıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Geleceğiz abi. Sağ olun.
Hayırlı olsun gelirim tekrar.
Çok selamlar. Pazarcığa selamlar.